Merhaba arkadaşlar, ben Ökkeş. Bugün sizlere bir virüsten bahsedeceğim ee, ve bu virüsten kurtulmanın yollarını anlatacağım. Ee, hemen başlayalım. Benim flash'ıma bulaştı. Ee, okuldaki akıllı tahtadan bulaşmıştı. Şu anda e, eğer siz kendi bilgisayarınızda açmayı deneyecekseniz açmayın arkadaşlar. Virüs bulaştı. Bende de daha yeni oldu. Düzelttim ama neyse. Ee, bilgisayara bulaşır. Bilgisayara bulaşmasını istemeyiz. Onun da yolunu göstereceğim gerçi, nasıl kaldırabileceğimizi. Hemen başlayalım. Şimdi açtınız, böyle bir kısa yol var. Bunu açma, çift tıklayıp açmaya çalıştığınızda hata verir ve bilgisayarınızda bir antivirüs programı yoksa bilgisayara virüs bulaşır. Veya e, böyle kalitesiz bir antivirüs programı varsa bilgisayara bulaşır. Peki bu virüsten nasıl kurtulacağız? İki yolumuz var. Birincisi, çalıştır ekranına gelip C M D yazacağız. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştıracağız. Ondan sonra ne yapacağız? Şimdi burada e, gördüğünüz gibi flash'ın sürücüsü D. Şu, e, Windows C, diğeri E, flash'ınki D. Büyük harfle D yazıp iki nokta enter dedik. Videonun altına vereceğim kodu yapıştırırsınız. Böyle yapıp enter'a basacağız. Bekleyeceksiniz biraz. Hemen çabuk oldu. Şurada gördüğünüz gibi bir isimsiz klasör var. Bu klasöre tıklayıp ilk önce şu indexer volume guide bilmem ne diyor. Bir de desk, desktop, bunları sileceksiniz. Ee, sonra bunları kopyalarsınız şöyle veya kesersiniz. C T R L X'te C T R L ve yapıştırırsınız. Şu ikisini de şuradan sildiğiniz gibi virüs gider. Ee, ikinci bir yol ise şuradan e, Windows sekizde zaten görünüm seçenekler, Windows yedide de direkt seçenekler var, üst kısımda bulursunuz. Şuradan görünüme, şuradan gizli dosyaları ve klasör sürücüleri göster falan diyor buraya. Ondan sonra korunan işletim sistemi dosyalarını göster. Buradan böyle böyle. Yaptığınızda da aynen şu şekilde gözükür. Böyle soluk işaret var ya, böyle bir gözükür. Onları iç, e, içini açarsınız. Az önceki bir isimsiz olur bir tanesi. Onları açarsınız. Ee, ondan sonra da tekrar biçimlendirirsiniz. Artık ne yapmak istiyorsanız dosyalarınızı yedeklerseniz flash'ı da biçimlendirirsiniz. Ben dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmanızı beklerim.